Herkese merhaba. Kötü bir maçın ardından kötü bir gecede beraberiz. Öncelikle videoyu beğenirseniz sevinirim. Hızlıca maça geçiyoruz. Fenerbahçe Trabzon deplasmanında yine 3-4-2-1 dizilisiyle sahaya çıktı. Yani plan buydu. Çünkü maç çok hızlı değişti. Kalede Altay, sol stoperde Filip Novak, merkezde Atilla, sağda Kim Min-jae olarak başladı. Sağ kanatta Osayi, sol kanatta Ferdi, ortada Crespo, Gustavo. Önlerinde Mesut Rossi ve ileride de Valencia ilk 11 Fenerbahçe'deydi. Trabzonspor ise kalede Uğurcan. Sağ bek Bruno Peres, stoperler Edgar Lev, Vitor Hugo, sol bekte Denswil. Orta üçlüde ortada Berat, biraz önde Abdülkadir ve Bakasetas. Hücum hattı ise sağda Gervinho, solda Nwakaeme, forvette ise Djaniny 11 ile Fenerbahçe maça başladı. Şimdi burada açık konuşalım. Benim birkaç beklemediğim oyuncu vardı. Birincisi ben Nova beklemiyordum. Serdar Ali bir şekilde oynar diye düşünüyordum aslında maçtan önce ama zaten kadroda yoktu. Yani yedeklerde de yoktu. O yüzden biraz mecburen Novak vardı. Ben Miha Zajc oynar diye bekliyordum. Çünkü milyardan önce dönmüştü. Yani milyarda da takımla beraber milli takıma gitmedi, affını istemişti. Hani orada Crespo yerine Zajc, yani pas yapacak bir oyuncu bekliyordum. Forvet'te de Valencia daha yeni döndüğü için Serdar Dursun'la başlar diye tahmin ediyordum açıkçası. Trabzon'da beni şaşırtan zaten İsmail Köybaşı sakatla oynayamayacak dendikten sonra orada mecburen kadro şekillendi. Ben burada bir tek Forvet'te Cornelius'u bekliyordum ki isterdim de Cornelius gelsin. Yani Can'ın daha hak ettiği Forvet'te. Ama Can'ın tarafından çok bir tehlike yedik mi yemedik açıkçası. Maça başlayalım. İlk tehlikeli atak dakika 2'de Trabzon'dan geldi. Soldan Nwakaeme'nin içeri çevirdi. Topu Abdülkadir dokunamadı. Boş pozisyondaydı. Kale 3 metre 6 pasın içinden. Sola doğru açıldı. Gervinho vurdu. Novak topu çıkardı. Bu Novak'ın maçtaki ilk önemli hamlesiydi. Hemen ardından 3. dakika Fenerbahçe golü buldu. Rossi ile. Ferdi Mesut'a verdi. Mesut Valencia'yı gördü. Defans araya girdi. Valencia orayı bozdu. Top boşta kaldı Valencia'nın hamlesiyle beraber. Rossi topu gelişine vurdu ve direğin dibinden topu ağlara gönderdi. Oyun içerisinde yine klasik Trabzonsporlu o taraftarların madde attığını gördük. Top Fenerbahçe savunurken çünkü golden sonra Fenerbahçe geri çekildi ve Trabzonspor oynamaya başladı. Burada da şeye dikkat edebiliriz. Yani şeye dikkat edin daha doğrusu. Valencia ya 3 10 numara gibi oynuyorlardı. Valencia sağda, Rossi solda, Mesut ise ortada gibi savun karşılıyorlardı rakibi.
Yani 3 tane orta 10 numara gibi oynadık. Trabzonspor'da Cemre çok gezdi yine. Bir sağa geçti. Nwakaeme ileri attı. Bir sola geçti. Bir sağa geçti. Gervinho ileri geçti. Sola geçtiğinde Nwakaeme ileri geçti. Bunları da öyle dillendiriyor. Abdullah Avcı. Yani Djaniny'nin hareketliliğiyle Nwakaeme ve Gervinho'yu dinlendirerek oynatıyor. Dakika 14'te maçın kaderini değiştiren bence burası oldu. Trabzonspor'un atağında orta saha çizgisine hemen geçer geçmez iki oyuncu arasındaki o Gervinho'yu yanılmıyorsam iki oyuncu arası biri kim biri diğerini hatırlamıyorum. O yerde kaldı. Normal faul bir tartışılır. Çünkü net darbe yok, bir şey yok. Hakem sarı kartla geldi ve Kim Min-jae'ye sarı kart verdi. Öncesinde de çok basit fauller çaldığı için yanımızda Max Meyer'e bir pozisyon vardı. Ben eyvah dedim orada. Çünkü yani bu kadar basit veriyorsa demek ki hakem kafasında belirlemiş bir şeyleri atacak. Yani belli, çok belliydi. İzlerken hakemin kafası bol. Yani Fenerbahçe'nin golünü en çok üzülen hakem olmuş. Ali Sansalan. Umarım bir daha maç yönetmez. Yani bununla ilgili videosunda söyleyeceğim tekrar. Umarım bir daha maç yönetmez. Fenerbahçe'nin bu yılki şampiyonluk şansı Ali Sansalan'ın bir daha maçı da almamasına bağlı gibi bir şey. Yani bu kadar art niyetli bir hakemin bir daha maç alabiliyorsa Fenerbahçe zaten şampiyon olamaz bu yıl. Boşu boşuna uğraşmasın yani. Bu maçı resmen 1-0 olur olmaz Ali Sansalan nasıl olur da Trabzon'a kazandırırım diye dediğinde durdu. Yani her pozisyonda Trabzonspor lehine faul çaldı. Yani gol olduktan bir birden sonra biraz daha dengelemeye çalıştı. Yani Fenerbahçe lehine de fauller çalmaya başladı ama yani Fenerbahçe topu kapmak için müdahale yapsa anında faul çaldı. Müdahale olsun ya da olmasın. Yani skandal bir yönetim. Yani biliyoruz ama bunlar ödüllendirilecek yine. Ama Fenerbahçe yönetimi eğer gerçekten şampiyon olma hedefi varsa bu hakem ve bu hakem gibileri yok etmeli. Başka türlü olmaz bu iş. Net söylüyorum yani. Dediğim gibi dakika 14'te Kim Min-jae saçma sapan bir sarı kart verildi. Alakası yok sarı kartla bu arada. Yani faulle tartışmalı. Dakika 20'de Trabzonspor tehlikeli geldi. Bakasetas ceza sahası içinde sol çaprazdan vurdu. Top direkt dibinden avuta gitti. Dakika 21'de bir dakika sonra Fenerbahçe tehlikeli geldi. Osayi Valencia'ya verdi. Valencia tekrar Osayi'ye çevirdi. Osayi geriye doğru Mesut'a bıraktı. Mesut bekletmeden vurdu. Uğurcan iki hamlede topu tuttu. Yani biraz topu elinden kaçırsaydı Rossi orada bitmişti bile. Ve dakika 22 Kim Min-jae'nin kırmızı kartı geldi. Yani bu kart sarı kart olarak doğru. Buna itiraz etmiyorum. Ama ilk sarı kart o kadar yanlış bir karttı ki hakem art niyetini ödülünü aldı buradan. Defans arkasına sarkan Djaniny Kim hafif dirsek darbesiyle indirdi. Hakem de koşa koşa geldi. Mutlu mutlu sarı kartını çıkarttı ve Kim Min-jae'yi oyundan attı.
Dakika 24'te de bu frikiğin serbest vuruşunda Fenerbahçe Altay 4 kişilik baraj kurdurdu. Barajın arkasında Osayi yattı demeyeyim, oturdu. Çünkü vücudu kafası dik duruyordu. Ayaklarını uzattı. Kafasının olduğu yerden, yatması gereken yerden de Bakasetas topu yerden gönderdi. Altay topu kontrol edemedi. Ki burada Altay'ın hatası var bu golde. Ama tabii Altay'ın hatası yoksa Osayi'nin topu geçirmemesi lazımdı. Yani Altay öyle atlamaması lazımdı büyük ihtimalle. Ama Altay topu tutamadı ve top ağlara gitti. Tabii kırmızı kart. Kim Min-jae'nin kırmızı kartından sonra oyun dizisi değişti. Gustavo merkeze geldi. Stoperin merkezi, üçlü stoperin ortasına geçti. Atilla sola geçti. Novak sağa. Mesut ise Gustavo'nun yerine orta ikiliye geldi. İleride de Valencia, Rossi çift oyuncu olarak kaldılar. 26. dakikada Fenerbahçe tehlikeli geldi. Ferdi'nin üstünde Uğurcan topu kurtardı. Fenerbahçe'nin her hamlesinde sarı kart çıkartıyor Doğan Sansan. Dediğim gibi yani çok abuk subuk işte fauller verdi, sarı kartlar verdi. Derken bir pozisyon vardı. Bu kimde kimde hatırlamıyorum. Gustavo da gidip itiraz etti. Yani onlar bunlar sürekli sarı kart veriyorsun. Asıl buna vermen gerekiyor tarzı. Ama da bir sarı kart kim gördü? Luis Gustavo gördü. Ali Sansan'ın art niyetli adam. Adam denmez. Hakem. Gustavo'ya sarı kart verdi. Dakika 42 Trabzon tehlikeli geldi. Bir karambol yakaladı. Perez vurdu. Altay kurtardı. Top sağa açıldı, sola açıldı. Nwakaeme içeri çevirdi. Denswil vurdu. Top yine döndü. Dönen top Hugo burada kaldı. Hugo döndü, vurdu. Bu sefer Atilla'dan döndü top. Top uzaklaştı. Dakika 43'te Nwakaeme kaşık çekmesiyle oyundan çıktı. Yerine Yusuf Sarı girdi. Yusuf sağ kanada geçti. Gervinho sol kanada Nwakaeme yerine geçti. 45+3'te Trabzon yine tehlikeli geldi. Uzun mesafeli serbest vuruşu ortalayan Bakasetas uzun mesafe serbest vuruş kullandı. Bunu ortalayarak kullandı. Hugo bomboş kaldı. Kafayı vurdu ama çok az farkla avuta gitti. Yani ilk yarı bittiğinde ben kim iyi oynuyor diye düşündüğümde bir Ferdi'yi yazabildim. Crespo mücadele anlamında. Ve Mesut yine çok özverili oynadı. Mesut'u yazdım. Yani ilk yarı bir bitti. İşte 1-0 sonrası Trabzonspor oyun tamamen bizim sahamıza yığdı zaten. Fenerbahçe de kontra aradı ama hakem zaten en ufak bir hamleye faul vererek Fenerbahçe aleyhine atakları, kontraları başlamadan durdurdu. Zaten çok basit pozisyonları sarı kart vererek de kırmızı yani işte dediğin gibi. Yani kırmızıdan sonra ve 1-1'den sonraki aynı anda oldular zaten sarıları. Aynı pozisyon oldu yani. Fenerbahçe Ferdi ve Rossi ile çıkmaya çalıştı ama bunlar da başarılı olamadı. Topu kapıp çıkmaya çalıştığında hakem izin vermedi zaten.
Yani Trabzonspor 10 oyuncusuyla bizim sahamızda yer aldı. Yani ne yapılabilir diye düşündüm hamle olarak. Mesut Sosa değişikliği olabilir dedim. Nazım Osayi belki olabilir. Yani belki Osayi öne atılabilir. Kontra tehdidi için Nazım savunmacı olarak gelebilir diye düşündüm. İşte Valencia'nın yerine de Berisha veya Serdar Dursun oyuna girer mi? Yani top tutma anlamında veya yani Berisha pas vererek Rossi'yi kaçırabilir. Bir tık daha geride olan gibi düşündüm. Yani bu maçın kazanmamız mucize olurdu. Açık konuşayım. O ilk yarı bittiğinde benim notum buydu. Bu şekilde düşünüyordum. Ben Abdullah Avcı mutlaka bir yerde Cornelius Djaniny ikilisine döner gibi geliyordu. Gol gelmezse. İkinci yarıya Abdullah Avcı Trondsen'in oyunu Denswil oyundan çıkararak başladı. Bu daha ofansif bir hamle oldu. Yani Denswil stoperden bozma bir bek. Trondsen ise daha hücumcu bir oyuncu. O yüzden Trondsen'i oyunu aldı. Dakika 51'de Perez sakatlandı. Perez çıktı, Dorukhan girdi. Dakika 54'te Bakırköy uzaktan vurdu. Top Altay Kulacı kurtardı. Dakika 58'de Berat'ın uzaktan şutu avuta gitti. Dakika 59'da Valencia'nın Edgar'a yaptığı faul var. Net sarı kart faul. Ama tabii ki Ali Sansalan adlı hakem. Yani tırnak içinde hakem. Bu sarı kart vermedi. Daha sonra Edgar Valencia'ya sataştı. İki oyuncu tartıştılar ve ikisi de sarı kart gördü. Valencia 61. dakikada Valencia çıktı, yerine Serdar Dursun girdi. Ya buradaki plan herhalde top tutabilir miyiz birazcık diye. Çünkü top ileri gidiyor. Trabzon alıp geri gidiyor. Yani belki Serdar top biraz tutabilir umuduyla oyuna girdi. Dakika 67'de Fenerbahçe topu bir türlü uzaklaştıramadı. Önce Osayi sonra Novak'la. Pozisyon devamında Abdülkadir ceza sahası içinde bomboş kaldı. Sol çaprazdan vurdu ama top biraz farklı avuta gitti. Dakika 68'e Abdullah Avcı'nın hamleleri geldi. Cornelius'e Siopis girdi. Gervinho ve Berat oyundan çıktılar. Ve bu değişikliklerden sonra aslında 70. dakika itibariyle orta saha çok hızlı geçilmeye başladı. Yani normal tabii orta saha top çevirirken ciddi anlamda topu hızlıca geçmeye başladılar o alanı. Buraya bir önce hamle geri gelmesi gerekiyordu. Ki çok da gecikmedi zaten 4 dakika sonra geldi. Bu arada dakika öncesinde 73'te Yusuf Sarı'nın olsun Cornelius önce Novak yine kritik bir hamlede vurdu Cornelius öncesinde ve topu kornere gönderdi. Dakika 74'te bahsettiğim hamle geldi. Mesut'la Rossi çıktı, yerine Sosa ve Tisserand girdi. Tisserand merkez stopere geçti. Yani üçlünün merkezine geçti. Gustavo Crespo Sosa olarak üçlü bir orta saha oldu. İleride Serdar Dursun tek başına kaldı ki bence bu yanlış oldu. Yani Serdar tek başına bir şey yapacak halde değildi orada. Belki hani savunma desteğinden dolayı olabilir diye düşündüm.
Dakika 80'de Trabzon tehlikeli geldi. Sağdan Yusuf Sarı ortaladı. Dorukhan kafayı vurdu. Top yavaş gidiyordu. Avuta gidecek diye bekliyorduk herhalde. Ama top direğe çarptı ve ters tarafa açıldı. Djaniny'ni vurmak üzereyken Tisserand geriden gelip ayağını uzattı ve pozisyon gol olmasını engelledi. Dakika 83'te soldan Abdülkadir ortaladı. Cornelius Atilla birebirdi. Altı pasın içinde. Atilla Cornelius'e sarıldı. Hakem faul yok dedi. Gözünde çok açık pozisyon. Faul yok dedi. Korner verdi. Ama tekrar görürken penaltı olduğunu ben anladım. Vadim VAR'dan çağıracak. Penaltı verecekler ve gol olacak. Ve aynen de öyle oldu. VAR çağırdı. Penaltı verildi ki doğru karar. Bunu itiraz etmiyorum. Bakasetas da penaltıyı kullandı. Normalde her penaltıyı sola doğru vuran, kalecinin sağına vuran Bakasetas bu sefer kalecinin soluna vurdu. Altay'dan hareket etmedi. Yani bir tane ortaya vurur diye tahmin ediyordu. Çünkü maç işte Trabzon Fenerbahçe maçı maç 1-1 dakika 87. Yani ben de ortaya da dururdum. Kaleci olsaydım herhalde. Ama Bakasetas hiç şey yapmadı. Direkt dibine net vurdu ve golü attı. Bu golden hemen önce değişiklik olacaktı penaltı öncesi. Ama penaltı ile beraber geldi. Ferdi sakatlandı. Ferdi çıktı. Crespo çıktı. Yerlerine Nazım ve Pelkas girdi. Bu değişiklikte o sayede sol tarafa geçti. Nazım sağ tarafa geçti. Pelkas da hani 5-2-2 gibi olacak diye düşündük ya da 5-2-1-1 gibi. Daha bu arada attı 7 dakika uzatma verildi derken Fenerbahçe'de bir rakip sahaya geçme, çünkü bütün maç geçmediği için geçmeye çalıştı. Orta saha çizgisinden, santra çizgisinde Novak'tan topu Abdülkadir kaptı. İlerledi ceza sahamıza kadar. Koşan Cornelius'un önüne bıraktı. Cornelius'un karşı karşıya vuruşunda Altay topu kurtardı. Dönen top Yusuf Sarı'da kaldı. Yusuf vurdu. Altay uzandı. Gustavo orada. Gustavo'ya çarpan top yön değiştirdi ve ters taraftan direğin dibinden ağlara gitti. Böylece Trabzonspor 3-1 öne geçmiş oldu. Yani uzatma vardı. İşte dokun pozisyon olmadı açıkçası. Maç 3-1 olunca zaten bitmişti. Ama hakemin 20. dakikada kime atması tüm maçın kaderini belirleyen olaydı. Ki odan önce dediğim gibi 14. dakikadaki saçma sapan sarı kart bunu şey yaptı. Yine penaltıya kadar işte bu bir iki pozisyon vardı ikinci yarıda. Fenerbahçe hani verdi, bir şekilde engelledi onları. Bir Novan ve bir Serant'ın müdahaleleriyle. Ama iyi denenmişti aslında penaltıya kadar. Atilla o penaltı yapmamalıydı. Yani Atilla'nın hatası o penaltı. Yapacak bir şey yok. Üçüncü gol ise bir anlamı yok zaten. O anki kopuklukla, 2-1 kopukluğuyla gelen bir gol oldu. Trabzonspor maç farkı liderliğe yükseldi. Önündeki iki maç basit. Yani %99 6 puanla devam edecekler. Ama ondan sonra Trabzon'da fikstürü zorlaşmaya başlıyor. Trabzon bu zamana kadar namağlup geldi maçla beraber. Ama fikstür birazcık daha lehlerindeydi. Ki birkaç maç mucize yenilmemesi Trabzon'un bu yıl. Özellikle Konya maçı.
Ama burada yani bu maçın kaderini belirleyen etken tamamen hakem Ali Sansalan'ın oldu. Yani pozisyon, kim atılmazsa bile belki Trabzon kazanabilirdi. Çünkü Fenerbahçe çok çekildi, gol atar atmaz. Ama hakem zaten golü en çok üzülen hakem olmuş. Belli etti yani kendini. Anında Fenerbahçe aleyhine çalıştı. Ve kimi atarak da görevini yaptı. Artık kim kendi başına mı bunları şey yaptı bilmiyorum ama ya dediğim gibi Fenerbahçe yönetimi bu sezon şampiyon olmak istiyorsa Ali Sansalan'la mücadele etmesi lazım. Ali Sansalan'ı bir şekilde yok etmesi lazım. Ali Sansalan'ı bir daha maç yönetmemesi lazım. Bunu çok ciddi söylüyorum. Bu olmadıktan sonra Fenerbahçe bu kudreti göstermedikten sonra haftaya başka hakem gelip Fener'i doğrar. Sonraki hafta başka hakem gelip Fenerbahçe'ye doğrar. Fenerbahçe bir türlü kafayı kaldıramaz. Daha önce de böyle oldu. Yine aynı şey olmaması için Fenerbahçe yönetiminin buna müdahale etmesi lazım. Şimdi istatistiklere geleceğim son olarak. Toplu oyuna tabii ki tahmin edildiği gibi %73 Trabzon, %27 Fenerbahçe olarak oynandı ki ikinci yarı daha da vahim. %80, %20. Trabzonspor 20 tane şutu var. 7'si kaleye buldu. Fenerbahçe'nin sadece 5 şutu var ve 4'ü kaleye buldu. Yani oranlar fena değil aslında ama komik bence bir istatistik. Kornerler Trabzonspor 1, Fenerbahçe 2. Fenerbahçe'nin hiç büyük şansı yok. Trabzon 4 büyük şans yakalıyor. Üçünü değerlendiremiyor. Trabzon bir topu Doruk'un kafası az önce bahsettiğim direkten dönüyor. Trabzon ceza sahası içinden tam 13 tane şut çekiyor. Fenerbahçe'de bu sayı 4. Trabzon 637 pas yapıyor. Fenerbahçe 239. Onun dışındaki bu istatistiklerde çok aman aman bir nokta yok ama maçın hakemi Ali Sansalan'ın maçı mahvetmesi ciddi anlamda sıkıntı. Yani Trabzonspor'un Fenerbahçe yine yenebilirdi. Yani ama Ali Sansalan'ın bu kadar yok etmesi maçı ciddi anlamda can sıkıcı oldu. Hızlıca maçlara, önümüzdeki maçlara bakalım. Fenerbahçe bu hafta içi kendi sahasında Antwerp'le oynayacak. Samatta ve Frey hangisinin hat-trick yapacağını merak ediyoruz hepimiz. Daha sonra hafta sonu Alanyaspor ağırlayacak Kadıköy'de Fenerbahçe. Alanya maçı Alanya dediğim gibi Bülent Korkmaz abi çıkışa geçti. Daha sonra yine zor takım Konyaspor deplasmanına gideceğiz. Sonra Antwerp deplasmanı hafta içi ve hafta sonu Kayseri içeride ağırlayacağız ve milli ara giriliyor. Milli aradan sonra da Galatasaray deplasmanıyla ve hemen ardından Olympiakos deplasmanıyla tekrar lig döneceğiz. Yani Fenerbahçe'nin çok güzel bir fikstürü var. Nasıl çıkacak ben de merak ediyorum açıkçası. Dediğim gibi Trabzon önündeki iki maç kolay. Göztepe ve Rize. Büyük ihtimalle puan kaybetmeyecektir. Ardından milli aradan önce Beşiktaş'la oynayacaklar ki bu maç iki takımdan birinin kırılma maçı da olabilir.
Yani tabii orada yine bakalım ne olacak. Milli aradan sonra Gaziantep'le geliyor ki kontra oynayan, Antep'in göreceğiz. Ardından Karagümrük deplasmanı, Adana Demir konuk edecek Trabzon. Sonra Antalya deplasmanı, Hatay'ı konuk edecekler ve Altay deplasmanıyla da sonunda Başakşehir konuk ederek ilk yarıyı bitirecek ve ikinci yarıya Malatya maçıyla tekrar başlayacaklar. Ya dediğim gibi şurada Trabzon özellikle şeyden Milyar'dan hemen önce Beşiktaş maçı, Milyar'dan sonra işte Antep, Karagümrük, Adana Demir maçlarıyla Trabzon'un bir nebze zorlaşacak. Fenerbahçe lig açısından en azından şu anda zor gidecek. Galatasaray maçından sonra da Fenerbahçe bu sefer demin bahsettiğim Trabzonspor fikstürüne gelecek. Göztepe, Rize, Antep, Beşiktaş olarak göreceğiz. Evet, bugünlük bu kadar diyorum. Kötü bir gündü, kötü bir maçtı. Umarım bundan sonraki yayınlar daha pozitif yapabiliriz. Tekrar dediğim gibi Ali Sansalan'ın bir daha maç yönetilmemesi Fenerbahçe'nin bu yıl şampiyonluğu belirleyebilecek etkenlerden biri olacaktır. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi beğenirseniz sevinirim. Hoşçakalın.